İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı Ekrem İmamoğlu, son Türkiye Belediyeler Birliği toplantısında kurulan Deprem Bölgesi Araştırma Komisyonu'nun ilk toplantısını yapmak üzere Türkiye Belediyeler Birliği Encümeni ile birlikte Adıyaman'a gelecek.
Fotoğraf alalım.
Program kapsamında deprem şehitliği ziyaret edilecek, ardından belediye hizmet binasının açılışı başta olmak üzere çeşitli açılışlar, odak toplantılar, esnaf ve ev ziyaretleri gerçekleştirilecek.
Buraya gelmesi.
Ziyaretle ilgili Altınşehir Sosyal Tesislerinde basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere, Türkiye Belediyeler Birliği'nin Ankara dışındaki ilk toplantısının Adıyaman'da gerçekleştirilecek olmasının şehir için önemli olduğunu vurguladı.
Yarın çarşamba günü Adıyaman'da çok önemli misafirlerimiz olacak. Türkiye Belediyeler Birliği'nin Sayın Başkanı ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'nun başkanlığında Türkiye Belediyeler Birliği encümen toplantısını Adıyaman'da gerçekleştireceğiz. Hem encümen toplantımızı gerçekleştireceğiz hem de İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu depremde büyük yaralar almış, altyapısı, üst yapısı tamamen tahrip olmuş, yıkılmış bir kenti Adıyaman'ımızı ziyaret edip hem acımızı paylaşacak hem de şehrimizle dayanışma adına bir dizi ziyaretler ve çalışma programlarını gerçekleştirecektir. Programla ilgili şunu ifade etmek isterim. Yarın çarşamba günü 28 Ağustos 2024 günü saat 9.10'da Adıyaman Havaalanı'nda misafirimizi karşılayacağız. Akabinde 6 Şubat'ta yitirdiğimiz ve kefensiz toprağa gömdüğümüz hemşehrilerimizi unutmamak adına deprem şehitliğini ziyaret edeceğiz. Orada dua edip akabinde Adıyaman Belediye Başkanlığı'nı Ekrem Başkanımız ziyaret edecektir. Adıyaman Belediye Başkanlığı ziyaretinden sonra Ramada Otel'de saat 11-13 arasında encümen toplantısına geçeceğiz. Biliyorsunuz Belediye Birliği encümen toplantısında çok sayıda Büyükşehir Belediye Başkanımız, il belediye başkanlarımız bulunuyor. Adıyaman Türkiye Belediyeler Birliği encümen toplantısında deprem illerindeki belediyelerimizin durumu, encümenin gündemindeki konular tartışılıp karara bağlanacak ve ondan sonra da akabinde Sayın Ekrem İmamoğlu saat 13-13.30 arasında Türkiye kamuoyuna ve Adıyaman kamuoyuna bir basın açıklamasıyla hem toplantının gündemi hem alınan kararları hem de gündeme dair değerlendirmelerini yapacaktır. Akabinde Adıyaman'da biz meslek odalarımızı, STK temsilcilerimizi, basınımızın kıymetli temsilcilerini Adıyaman Ticaret ve Sanayi Odası'nın konferans salonunda misafir edeceğiz. Orada da Sayın Başkanımız Konuklara hitap edecek ve orada söz alan, sorusunu sormak isteyen hemşehrilerimize de sorularını cevaplayacaklar. Orada bir istişare toplantısı yapacağız. Adıyaman'ın sorunlarını, Adıyaman'ın beklentilerini ve Adıyaman'ın içinde bulunduğu durumu orada da hep beraber masaya yatırıp orada bir tartışma ve güzel bir toplantıyı gerçekleştireceğiz. Değerli basın mensupları, akabinde de bir esnaf ziyaretimiz olacak ve akşamında da aynı günün akşamında bir ev ziyaretimiz ve belediye başkanlarımızla Adıyaman'daki tüm belediye başkanlarını hiçbir parti ayrımı yapmaksızın tüm belediye başkanlarımızı davet edeceğiz ve Sayın Başkanımız akşamda belediye başkanlarımızla bir akşam yemeğinde bir araya gelecek. Belediyelerimizin sorunlarını başkanlarımız doğrudan doğruya Sayın Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımıza iletmiş olacaklardır.